Hepinize yeni bir günden selam olsun arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vallahi şu anda saat 11. Sabah çok erken uyandım. Hemen Bade suyu okula yetiştirdim. Ondan sonra geldim, çay suyu koydum. Hamur falan aldım fırından. Hamur kızarttık, kahvaltımızı yaptık. Vallahi dün bugün hamur yedik. Artık hamur falan almayacağım. Böyle kahvaltıda güzel oluyor. Peynirle falan yemeyi çok seviyorum ben arkadaşlar. Öyle. Şimdi de bir bardak keyif çayı doldurdum. Geldim karşınıza. Sizler nasılsınız bu arada? İnşallah her biriniz iyisinizdir. Makineye, çamaşır makinesine çarşaflarımı attım şimdi arkadaşlar. Mutfağı daha toparlamadım. Mutfağı toparlayacağım. Daha doğrusu bugün ikinci makine çamaşır yıkayışım. Sabahtan da bir posta atmıştım. Onları astım. Onlar zaten kurumak üzereler. Hem klima çalışıyor hem kaloriferler çalışıyor. Çamaşırlar daha çabuk kuruyor tabii. Öyle bizde durumlar böyle. Bu arada dün bir şey dikkatimizi çekti. Bu Badesu'nun alt en arka dişinin orada böyle bir et var gibi geldi bize. Hani bizde de oluyor ya, arada sallanıyor böyle et parçaları falan. Onu dedik bugün bir diş doktoruna gidip gösterelim. Hani özürsüz olalım, aklımızda kalmasın. Bir diş doktoruna götüreceğiz. Saat akşam 4'e 10 geçe randevumuz var. Okuldan aldıktan sonra bir güzel karnını doyururum. Ondan sonra bir diş doktoruna görüneceğiz. Gerçi beni rahatsız etmiyor orada ama diyor yine de bir baktıralım, özürsüz olalım. Ben zaten panik atak biliyorsunuz. Hemen konduruyorum. Aa niye çıktı, neden oldu, niçin oldu, daha yaşı çok küçük. Olabiliyor yani böyle şeyler, alıştırmak lazım. Ama işte benim elimde olan bir şey değil arkadaşlar. Havada 16 dereceydi bugün. Giderek azalıyor tabii. Çok sıcak yani, Rabbim beterinden korusun. Hani böyle deprem havası olur ya, sıcak ılık bir hava. Öyle bir hava var dışarıda. Yani felaket olmaz inşallah. Rabbim korusun, tekrardan söyleyeyim. Öyle arkadaşlar. Şu çayımı içeyim şimdi. Günün ilerleyen saatlerinde görüşürüz bakalım. Evet, fotoğrafımız da yerini aldı. Badeciğin fotoğrafını şuraya astı babası. Şurada da küçük fotoğrafı var. Çok yakıştı oraya. Değil mi Bade? Evet, saat bu arada 2 arkadaşlar. 2 saat sonra dişçide olacağız. Bakalım inşallah güzel haberler verir bize doktorumuz.
Merhaba. Geldik hastaneye arkadaşlar.
Aa, nerede? Giremezsin.
Az kaldı bak. Daha var.
Telefon. Anne çekme.
Bade biraz yavaş yürü anneciğim. Yetişemiyorum sana. Bakın şey alacağız mı?
Diş fırçası nerede?
He?
Diş fırçası nerede?
Bakacağız şimdi. Gel bakalım bir neler var.
Anne ben
Anneciğim bir turp var mı ona bakıyorum da.
Yok.
He?
Burada araba şey yaparsın.
Anne avokado.
Pazar yeri. <laughs> İşine yarayan şeyleri nasıl buluyor? Anne avokado. Bakın yavaş yürüyün azıcık. Bakayım şuralara ne var ne yok.
Temizlikleri böyle.
Çok şükür eve girebildik arkadaşlar. Dişçiye gittik. Çok fazla kişi yoktu. Hemen kapıdan bir sorduk. Hani bizim evet biliyoruz randevu saatimize daha var ama doktor da dedi çünkü randevu saatinize var. Dedik şu dişinin arka tarafında böyle bir et parçası gibi bir şey var, sallanıyor. Hani o neyin nesi, çok fazla vaktinizi alacağımızı zannetmiyoruz. Biz çok endişelendik. Bir bakabilir misiniz dedik doktor hanıma. O da tabii dedi, hemen dedi, davet etti zaten odaya. Sonra girdik. Hemen bir baktı. Aa dedi, 6 yaş dişi çıkarıyor Bade Su dedi. Meğersem diş çıkarıyormuş. Ben tabii evham, panik atak. Hemen her şeyin en kötüsünü düşünen ben. Ay dedim, diş mi çıkarıyor? Evet dedi. Sonra diğer dişlerini de kontrol etti. Sadece dedi bir tanesinde dedi kararma gibi bir şeyler var dedi.
Dişlerini düzenli olarak fırçalasın. İlerleyen zamanlarda yaşı daha çok küçük dedi, dolgu yapmak zorunda kalabiliriz dedi. Çikolata falan tüketmesin çok fazla dedi. Artık no çikolata, no jelibon, o tarz şeyler no yani. Ama her zaman diyordum Bade Su'ya çok çikolata yiyorsun, dişlerine iyi bakmak zorundayız. Çocuk tabii anlıyor mu anlamıyor. Çikolata yiyor yani illaki. Hani o dişi kurtaralım. Gerçi 12 yaş dişi o ama dedi önlemini alalım. Düzenli olarak dişlerini fırçalasın dedi. Onun haricinde dişleri dedi iyi dedi. Oh ben bir tabii çok şükür diyerek o odadan çıktım. Sadece işte Calpol, Dolven, ateş şurubu belki diş çıkarırken çıkabilir dedi ateşi. Bir acısızı duyarsanız da dedi o bölgeye dedi jel sprey vereceğim dedi. Oraya dedi sıkarsınız dedi. Oradan çıktık. Sonra eczaneye gittik, ilacını aldık. Oradan da bir BİM markete gittik. Dedim aferin sana dedim. Benim kızıma maşallah hiç dişçiden korkmadı. Sana dedim diş fırçası alacağım. BİM'den de ona yeni bir diş fırçası aldık tekrardan. Diğerini çöpe atacağım. Gerçi o da yeniydi ama olsun, gönlü olsun. Morali yerine gelsin diye. Gerçi onun morali çok iyi valla. Hiç bana çekmemiş, hiç panik olmuyor. Gayet relax. Öyle sonra bir markete girdik. Diş fırçası aldık. Bir de orada böyle kurulan pazar yeri var arkadaşlar. Oradan da turp aldım. Kırmızı turpum yoktu. Sonra geldik eve, bir güzel karnımızı doyurduk. Şimdi de çay demleyeceğim. Afiyetle artık keyif çayımızı içeceğiz. Saat akşam 9'a doğru da bir canlı yayın açacağım. Gelmek isteyenler varsa gelsin buyursun yayınıma. Buraya kadar beni izlediğiniz için her birinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.